Merhaba arkadaşlar, sizi oğlum Kıvanç'la tanıştırayım. Kendisi şu an bir ay üç günlük, otuz dört günlük bir bebeto. Onunla birlikte ona e, birinci ay pastası yapacağız. E, Bundan sonra her ay onunla pasta yapacağız. Bu bir seri halinde devam edecek. Tabi ileride o da yardım edecek. Bu seferlik yatmasına ve uyumasına izin veriyoruz onun. Her ay üzerindeki kıyafete göre böyle ya üzerindeki figürlerden ya da ona uygun başka tonlarda, başka desenlerde pastalar yapacağız. Bu ayın pastası biraz ucuza ve <laughs> kolaya kaçılmış bir pasta olacak. Çünkü pandispanyasını, içinin pastacı kremasını böyle tek tek uğraşıp yapacak bir vakti şu an bulamıyorum kesinlikle. Bunu yaparsam çok şükür diyeceğim. Bakalım kaç kere uyanacak, kaç kere onu emzir, doyur, altına al rutinini yapacağız. Bakalım. Şimdi başlıyorum. Kızışım. Heh, tamam. Sakin ol. Tam başlayacağım valla. Zor bir başlangıç oldu. Evet, şimdi bir çay bardağı soğuk suya altı yemek kaşığı bu Ovalette markasının krem şantisini ekliyorum. E, fazla gelebilir. Küçük bir pasta yapacağım çünkü. Şimdi bu pastada biraz kolaya kaçtık. E, çünkü anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok küçük bir bebişimiz var. Bunu bitirebilirsek ona şükür edeceğim zaten. Sonra Kıvanç büyüdükçe bana daha çok izin verecektir. Yani öyle umut ediyorum. E, pandispanyayı kendimiz yaparız. Pastaya pastacı kreması yaparız. Şimdi bunu çırpmaya başlıyorum. Krem şantiyi çok fazla çırpmamız gerekiyor. Özellikle krem şantiyi dış sıvamada da kullanacaksak çok koyu kıvamlı bir şanti lazım bize. Ben şantili kaplamaları sevmiyorum ama dediğim gibi şu anda kolaya kaçmak zorundayım. Sonraki videolarda ganajlı süsleme yapmaya çalışacağım. Çünkü ganajla yapılan süslemeler çok daha tok duruyor gerçekten. Görüntü olarak çok hem çalışması çok daha kolay oluyor hem de görüntüsü çok güzel oluyor. Hem de lezzeti zaten, yani çikolatalı ganajın lezzeti harikadır. Şimdi bunu çırpmaya başlıyorum. Şöyle şunları alalım.
Şöyle koyu kıvamlı bir krem şanti elde ettik. Krem şanti de koyu kıvamı daha fazla toz dökerek değil, e, gayet soğuk bir su kullanarak elde ediyoruz. Ben bunu buzdolabına götürüyorum. O sırada pasta altının boyutunu ayarlayayım. Şimdi e, shop'tan aldığım pasta tabanını kullanıyorum. E, bunu daha önce kullanmadım yani. Daha önce hep pasta altlarını kendim yaptığım için pandispanyaları e, lezzetleri nasıl bilmiyorum. Artık pandispanyayı kendim yapabilecek kadar e, vaktim olana kadar e, deneriz yani farklı markaların pandispanyalarını, hangisi daha güzel görürüz. Bu e, iki katlı klasik olanlardan. E, bunların daha küçük boyutluları da çıktı. Aslında onlar çok daha kullanışlı olacaktı ama gittiğimde şu baktım, o yoktu yani benim baktığımda. E, yani bir sonraki gittiğimde o olursa e, onu alırım. Bize küçük bir pasta lazım. Küçük ve minik. Ben şöyle mutfakta baktım hangi e, boyutta yaparım diye. Şunun boyutu bana iyi geldi. Bu boyutta pandispanyayı kek-, keseceğim. Pasta kekini. Daha sonra birleştireceğiz. Ne oldu boncuğum? Gaz mı geliyor? Çıkmadı mı? Daha çok mu vardı? İlk ayların problemi tabii gaz sancıları. Bir de e, gazdan hariç böyle bu sürekli ıkınma hali vardı Kıvanç'ın. O da bağırsakları çalışmayı öğreniyormuş. Sindirim sistemi çalışmayı öğreniyormuş. Yani bu bir hastalık ya da tedavi gerektiren bir durum değilmiş ama biraz sabır gerektiriyormuş. Sürekli böyle yapma durumu oluyor tabii. Kızım sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ilk defa? Hı? Kameraları gördün, yaklaşmaya mı karar verdin Kıvanç'a? Kıvanç'la Leyla'nın arası hiç iyi değil ama ilk defa şu an yaklaştı bu kadar. Şovcu benim kızım ya. Kameraları gördü, hemen oynamaya başladı. Oh. Tamam. İşte anneciğim, yapabildin. Aferin sana. Daha var mı? Tamam, tamam, üzülme, yapabilirsin. Hepsini yapabilirsin. Hepsini çıkarabilirsin anneciğim. Biraz daha karnımızı doyurmamız lazım.
Şimdi biraz böyle devam edebiliriz bence. Şimdi pasta keklerini ıslatıyorum şekerli suyla ya da sütle de ıslatabiliriz. Çok fazla ıslatmayacağız. Hatta en alt katı çok çok az ıslatalım ki altına akmasın. Şöyle krem şantiden ekleyelim. Şantinin kıvamı güzel olmuş. Normalde e, pasta içinde özellikle, yani dışında mecburen artık fiyatlardan dolayı e, ben pastacılık yaparken yani artık yapmıyorum, yani artık sipariş alamıyorum da e, dışında şanti kaplama yapıyorduk ama içine hiç yapmam yani şanti pastacı kremasını bile katmıyorum çünkü pastacı kreması zaten yeterince lezzetli oluyor. Krem şanti de çok fazla sevilen de bir şey değil. Ben çok severim gerçi. Aşırı severim hatta krem şantiyi ama toplum nezdinde çok sevilen bir o, e, olay değildir. Şimdi ikinci katı koyuyorum. Şöyle hafifçe bas. Gene ıslıyorum şekerli suyla. Sütle de ıslayabilirsiniz. Sütle daha iyi olurdu da. Bende süt de yok şu anda. Öyle bir pastacı yani evinde süt olmayan bir pastacı haline gelmişim. Çünkü şu anda en büyük olayımız Kıvanç'a bakmak. Şimdi bu kata da yapıyorum krem şanti. Şöyle tok olsun istedim e, şantiyi çünkü çökmesin istiyorum. Şu katı da ıslayıp üstüne kapıyoruz. Tamam, bastıralım birazcık. Evet canım, bundan sonrasında kucakta devam edemeyiz maalesef. Videoyu durduralım. Yoksa yatar mısın kenarda? Bakalım, deneyelim bakalım. Oh. Şimdi pastayı renklendirmeye başlayabiliriz. Bakıyoruz rol modelimizin üzerinde gri detayları, kahverengi bir ayıcık var. Birazını beyaz olarak ayıracağım. Biraz da siyah yapacağız, çok az birine. Şimdi önce şu griyi yapalım. Pastadaki rengi elde etmek için şuna, <clears throat> şuna siyah gıda boyası eklemeye başlıyorum. Gri yapacağım bunu. Pastanın tabanını bu renkte yapacağım.
Siyah rengi oluşturmak zordur. Tatlı bir e, gri olsun. Beyazı bol bir gri olacak. Leyla e, Kıvanç eve geldiğinden beri çok böyle triplerdeydi. Yavaş yavaş aşıyor artık kendini. Yaklaşmaya başladı. Bak bugün de ilk defa yaklaştı o kadar yanına. Çok az daha gri yapab- şey siyah yapabilirim. Aslında şu tam o tonda oldu da. Ay birazcık gitti. Tamam anneciğim. Tamam tamam. Bu daha iyi oldu bence. Şöyle bir gri oldu. Şöyle başlayayım ben altını sıvamaya pastayı. Hatalı kazalı bir e, öyle bir pastayı sıvadım bakalım. Şimdi de kahverengi oluşturmak için aldım şantiyi önüme. Kahverengi gıda boyasını da alıyorum ve başlıyorum. Ee, bir ay nasıl geçti onu anlatıyordum. Hepimiz tabii yeni duruma alışmaya çalışıyoruz. Evin kedisi dahil e, tabii bir düzen e, değişikliği oldu. Leyla e, Kıvanç geldiğinden beri çok e, tripli ve e, korkuyordu yani e, Kıvanç'tan. İlk günler hatta dolaba saklandı. Asla dışarı çıkmadı. Biraz kahverengi gıda boyasını kullanalım. Bu ne, kahverengi mi? Siyah gibi duruyor. Biraz böyle kiremit rengi gibi oldu. Daha kırmızıya yakın bir renk oldu. O yüzden ha, o yüzden biraz siyah ekliyorum. Biraz açık kahverengi oldu ama tatlı durur bence. Ve beyaz. Ayıcığı çizerken, pastanın üstüne çizerken kullanacağım renkleri oluşturdum. Kahverengi, siyah ve beyaz renklerden oluşacak. Kahverengi biraz açık kahverengi oldu. Onu biraz daha koyultayım ki, ama bu da tatlı durabilir.
Evet, Kıvanç'ı uyuttum ve bundan sonrasında kendim devam ediyorum gece. Ayıcığı oluşturmaya başladım.
Önce bir suratını çizdim. Kıyafetteki figüre uygun olsun istiyorum. Dediğim gibi e, bir sonraki pasta hangi figürle olsun, hangi figürlü kıyafet giysin. E, birkaç tane örnek kıyafet koydum ama bambaşka bir kıyafet de alabilirim. Videonun sonuna birkaç tane örnek kıyafet koydum. Onlardan da seçebiliriz. Bambaşka bir kıyafet de alabiliriz ikinci ay pastası için. Yoruma yazabilirsiniz. Yazıyı böyle üstünkörü yazıyorum. Böyle çocuk yazısı gibi olsun diye. Yani yoksa daha düzgün yazdığım pastalarım var. Ee, bunu böyle bilerek, yani çok böyle umursamadan bu şekilde yazdım. Pastamız hazır. Onu pasta altlığına koyuyorum. Ve yarın uyanacak çocuğumuzu bekliyoruz.
Evet, gecikmeli de olsa pastamızı bitirebildik. Kombinimizi yaptık. Bir sonraki videoda nasıl pasta yapalım şimdi e, kıyafetleri göstereceğim. Sizi yorumlarda bekliyorum.